Arkadaşlar yine üçgenimizde A'dan gelen doğru hem açıyı hem de tabanı ikiye böldü. O zaman biz bu kırmızı doğruya simetri ekseni diyorduk. Her şeyi ikiye bölen doğruydu. Bakın buradaki yüz seksende ne yaptı? ikiye böldü doksan doksan diye. Peki simetri ekseni ise on ise bu tarafta ondur. Buraya iki kaldı. Ya da kırmızı doğru hem açıortay hem kenarortay doğrusu olduğu için bu ikizkenar üçgende olur ve dikinmiştir ve ikizkenardır. Peki son cümle, dik açıdan dik inerse ne çıkıyordu ortaya? Öklit çıkıyordu. O zaman x'in karesi eşittir iki çarpı sekizdir. Karesi on altı ise kendisi de dörttür deriz. A B C ikizkenar A B A C. Şimdi arkadaşlar burada B'deki açıyla C'deki açı aynı açıdır. İkizkenarda aynı hareketler aynı sonuçları verir. Eş açıdan ikizkenara dik vurduk. Yine bakın eş açıdan ikizkenara dik vurduk. Bu dikmeler birbirlerine eşittir ve simetrik yapıdadırlar. Yani iki ise ikidir, üç ise üçtür. Şuraya A dersek aslında burası da A'dır demiştik ya simetrik yapı var diye. Şuradan arkadaşlar A'yı bulalım. Dik üçgende dik kenar ikinin karesi ve A'nın karesi eşittir üçün karesidir. Buradan A'nın karesini dokuz eksi dörtten beş diye bulduk. Peki şimdi şurada büyükçene bir Pisagor yapalım. Yani D B C üçgeninde dik kenar beşin karesi artı dik kenar A'nın karesi eşittir x'in karesi olsun. A'nın karesini beş diye bulmuştum. yirmi beş de burada var. otuz eşittir x'in karesi ise x dediğim kök otuzdur artık. A B A C ikizkenar üçgen, şu tabandaki açılar yine birbirlerine eşitler. Şu an verdiği üç doğrusu bir işe yaramıyor. Ancak ikizkenarda eş açıdan ikizkenara yapılan hareketler aynı sonuçları verir. Eş açıdan ikizkenara dik vurursak yine bıraktığı yer burada iki ise burada da ikidir. Boyu üç ise burada da üçtür. Peki C D'yi de soruda dört diye vermiş. Şimdi şu üçgene dikkat edin arkadaşlar. Bu siyah üçgende dik kenar üç ve altı. Dik kenarlardan biri diğerinin iki katıysa küçük dik kenarın kök beş katı hızlıca hipotenüstür. Şekil birde ikizkenar dik üçgen biçimdeki kağıt A köşesinden katlandıktan sonra şekil ikideki görünüm elde ediliyor. Bir kere şekil birde kırk beş kırk beş doksan ikizkenar üçgeni var. Hipotenüs altı kök iki ise altı altıdır.
Şimdi biz bu katlanmış şekli birinci şekle çevirerek tekrar bakalım ne oluyor diye. Peki burası doksandı. Bir kenar neydi? altı idi, dört kaldı. Bir kenar neydi? altı idi, dört kaldı. Katlamada şurada bir paralellik oluşturmuş. D E B C'ye paralel demiş. D E B C doğrusuna paralel olduğunu söylemiş. Peki şurası kırk beş, burası kırk beş değil miydi? Katlama yaptığı zaman yöndeşlik oluştu, yöndeş açı. O zaman burası da kırk beş, kırk beştir. O zaman dört ise dörttür. dört, dört ne geldi bize? dört kök ikidir. Peki katladığımız zaman kim nereye geldi? Şu D C doğrusu bakın buraya geldi. O zaman burası da dörttür. Peki şuradaki kırk beş dediğimiz açı katlanınca buraya geldi. O zaman burası da kırk beş oldu. kırk beş, kırk beş, doksan. Bakın burası ikidir. iki, iki, iki kök iki. Ne soruyor bizden? A üssü ile B noktası arası uzaklık. Peki D C katlanınca D A üstüne gelmişti. Arkadaşlar tamamı dörttü. O zaman buraya da iki kaldı. Peki bizden istediği B ile A üssü ile B arasındaki uzaklık, yani bu. E bu da nedir? Görüyoruz zaten. Bakın dik kenarımız iki. Dik kenarımız arkadaşlar iki, iki daha dört. iki ve dörtten bize ne gelir? Kök beş kat iki kök beş gelir deriz. Şekil birdeki ikizkenar dik üçgen B D boyunca kesildikten sonra A B kenarı B C kenarı ile çakışacak biçimde şekil ikideki gibi yapıştırılıyor. Buna göre D C nedir? Kesme, yapıştırma, döndürme sorularında ısrarla kimin nereye geldiğini söylememiz lazım. Bir kere bu ikizkenar dik üçgense kırk beş kırk beştir. Yani A açısında kırk beş derece var. C açısında kırk beş derece var. Arkadaşlar kesme işleminden sonra şurası bir, burası iki olmuş. Bakın ikiyi gören açı kırk beş derece, yani buradaki kırk beş. Peki şuradaki C, şuradaki C değil midir? O zaman burası da kırk beş. Yani kırk beş kırk beş buradan bir doksan oluşturduk. Peki başka ne yazabiliriz buradan? Bakın B D uzunluğu var. O zaman bu da ikidir. Şurası alfa kadar bir açı ise biri görüyorsa o zaman burası alfa kadar bir açıdır. B D C üçgeninde B'de teta var. O zaman burası da teta'dır. E, alfa ile teta'nın toplamı ilk şekilde doksan olduğu için o zaman burada da doksandır. Şimdi doksanı bulduktan sonra biz şunları birleştirirsek ne olur artık? iki, iki, iki kök iki üçgeni oldu. Bizden ne istedi? D C uzunluğunu. Arkadaşlar buradaki kırk beş ve kırk beş yine doksan demektir. O zaman köşeleri şu siyah noktalara olan üçgende Pisagor yapalım.
Dik kenar x'in karesi ile dik kenar birin karesi eşittir iki kök ikinin karesidir. iki kök ikinin karesi yedi, birin karesi bir, bir karşıya eksi gitti. yedi eksi bir altı x kare ise x'imiz ne olur artık? Küçük bir işlem hatası yaptık. Bunun karesi sekiz, bunun karesi bir. Arkadaşlar sekizden bir çıkarsa x'in karesi yedi olur. Kendisi ne olur? Kök yedi olur deriz. Yine arkadaşlar bakın şurada D E doğrusunun simetri ekseni olduğunu hemen gördük. Peki soru ne diyor? iki var, beş var. A B C açısı doksan artı B A C açısıymış. B A C açısına alfa dersek o zaman A B C doksan artı alfaymış. Peki biz şu ikizkenarı bir yapalım. Şöyle çizelim. İkizkenar üçgen ortaya çıksın. iki ise burası da ikidir. Alfa ise burası da alfadır. Ne diyordu? B A C'nin doksan fazlası A B C idi. Yani alfanın doksan fazlası. Alfa artı doksan. Peki şuraya bir doksan kalır mı o yüzden? B C nedir diye sordu son olarak. Dik üçgen Pisagor'u yazıyoruz gene. ikinin karesi artı x'in karesi eşittir beşin karesidir. Karesi dört, karesi yirmi beş. dördü karşıya atın. yirmi beş eksi dört yirmi bir, x'in karesi ise kendisi kök yirmi birdir dedik. Şekilde verilen üçgen şeklindeki kağıtlar üst üste konulduğu zaman aşağıdaki şekil elde ediliyor. A ile D arasındaki uzaklık nedir? Arkadaşlar ikizkenar üçgenler, dikmeleri inelim. Sonra kontrol edelim neler var aşağıda. Şimdi dikimizi indiğimiz zaman tabanı beş beş diye ikiye böldük. beş on iki on üç üçgeni oldu. Tabanı üç üç diye ikiye böldük. üç dört beş üçgeni oldu. Şimdi aşağıdaki üçgenler için de dikmelerimi iniyorum. Şu dikmemi indim. Şimdi taban artık kaydırıldı biraz. Ağır ağır giderek yazayım burayı. Tabanda ne var? beş var. Burası neydi? on üç. Yüksekliğimiz neydi? on iki. Diki indiğimiz zaman tabanı ne yapacaktı? üç üç bırakacaktı. O zaman burası üç birim oldu. Şimdi beş burada, üç burada, sekiz birim oldu. Toplam on dört birimdi. O zaman şu araya ne kaldı? altı birim kaldı. Şimdi A ile D arasındaki uzaklığa gitmek için A D için bir dik üçgen elde etmek istiyorum. Şuradan arkadaşlar bir dik de biz vurursak. E ne olur o zaman? Şu ikinci üçgenin yüksekliği dörttü. O dört buraya geldi. Hepsi on iki idi. Ne kalır? sekiz kalır. Peki aşağıdaki altı da burası bir dikdörtgensel bölge olduğu için altı da buraya geldi. E ne oldu? altı, sekiz, on üçgeni olduğunu söyleriz. Şimdi A B A C olacak şekilde bir A B C üçgeni çiziniz diyor. Çizelim üçgenimizi. B C kenarı üzerinde B ve C'den farklı bir D noktası aldık. Burada olsun.
B D on birim, D C iki birim. Arkadaşlar D'nin yerini biraz değiştirelim. Şöyle olsun. B C on birim, D C iki birim. O da tamam. A ile D noktalarını birleştiriniz diyor. Birleştirdik. Ne kadarmış o? A D dört kök beş olsun diyor. İkizkenarlardan biri nedir? Şimdi bu bir ikizkenar üçgense şu tepeden bir simetri eksenimizi dikmeyi kullansak. Ne yapıyordu bu? Tabanı iki eşit parçaya bölüyordu. Toplam taban ne kadar? on iki birim. O zaman altı altı bölelim. Buraya kadar altıdır. Şuraya da bir dört kalır o zaman. Peki siyah üçgende dört var, dört kök beş var. Neden kök beş katı geldi? Çünkü dik kenarlar iki kat olabilir. Aralarında iki kat oran vardır. dört kök beş ise arkadaşlar kenarlardan biri dört, biri sekizdir o zaman. E peki bu dik üçgen kim? altı, sekiz, on üçgeni. İkiz kenarlardan birini yakaladık.